Dur. Kardeşimle dansı. Şöyle şu haritayı da çekelim. Ve agalarla şu an şeydeyiz. İsmi nedir ya? Şu North Estate evindeyiz. Bakın ya. Şu güzelim eve bakın.
Ben havuzda yatıyorum.
Bro'yla konuşuyoruz, gidiyor. Neyse, biz ona takılmayalım. O biraz kendisi mal da. Onunla biraz konuşmayalım. Çünkü kendisi biraz mal.
Uy abi.
Sohbetimi de kapattım. Ya kendisi çok mal ya.